Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda kahvaltı hazırlamaya başladım. İlk olarak kıymalı börek yapacağım. Bunun için soğanlarımı ve biberlerimi güzelce kavuruyorum yağda. Üzerine kıymasını ilave ediyorum. Kimyon, pul biber, karabiber ve tuzdan oluşan baharatlarımı da ilave edip kıymayı güzelce kavuruyorum. Böreğimin sosu için 1 su bardağı süt, 1 yumurta ve 1 çay bardağı sıvı yağı güzelce çırpıyorum. Bütün yufkamın her tarafına sosu güzelce fırça yardımıyla sürüyorum. Yufkamın üzerine bir kat yufka daha ekliyorum. Ve ikisini 8 parçaya böldüm. Bu şekilde rulo yapıyorum. Kalan sosuma bir yumurta kırıp böreklerimi buna batırıp galeta ununa bulayacağım. Ve böreklerimiz hazır. Şimdi de fırında tereyağlı peynirli ekmek yapacağız. Ekmeklerimi orta kalınlıkta kesip tepsime alıyorum. Beyaz peynire bir adet yumurta kırıyorum. Üzerine küp küp doğramış olduğum yeşil ve kırmızı biberleri de ilave ediyorum. Ve çok az miktarda sıvı yağ ilave edeceğim. Peynirim tuzlu olduğu için tuz eklemiyorum. Güzelce karıştırıyoruz. Ekmeklerimin üzerlerine küçük küçük tereyağı parçaları ekliyorum. Hazırlamış olduğum peynirli harcı ekmeklerimin üzerine güzelce sürüyorum. Ardından pişmek üzere fırına göndereceğim. Ekmekler kızarana kadar fırında pişireceğim. Sıradaki tarifimiz salçalı sosis. Tenceremin içerisine sıvı yağımı aldım. Yuvarlak şekilde doğramış olduğum sosislerimi yağda güzelce kızartacağım. İyice kızardıktan sonra bir yemek kaşığı salçayla güzelce kavuracağım. Ve üzerine bir çay bardağı sıcak su ilave ediyorum. 5 dakika daha pişirip salçalı sosisimiz hazır oluyor. Gördüğünüz gibi bir yandan patatesimi kızartıyorum. Yumurtalarım haşlanıyor. Patateslerim kızarırken gelin birlikte diğer kahvaltılıklarımızı hazırlayalım. Marmelatlarımız, reçellerimiz, peynir tabağımız ve zeytinlerimizi birlikte hazırlamaya devam edelim.
Evet, bugün 10 kişilik bir kahvaltı menüsü hazırlamaya çalıştım. Umarım sizler de hazırlamış olduğum kahvaltı masasını beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.